Selam arkadaşlar, Synox kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seri olan FIFA Mobile'den milli takım serimize ilk bölümüyle karşınızdayım. Serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Şu an gümüş bir on kişilik gümüş bir sahaya çıkan var. Bir de kalecimiz altın Sinan Bolat. Bugün ilk bölüm, her bölüm arkadaşlar yeni bir transfer yapıp kadroyu güçlendire güçlendire gideceğiz. Ve yaz tatili Avrupa'da milli takımlar modu var ya, orada oynayacağız arkadaşlar. Teke tekte daha değil. Hemen giriyorum. Ve arkadaşlar benim şu an istediğim oyuncu ş- bir saniye aşağı doğru kaydırayım. Bu arada oyuna bir şey oldu. Oyun. Bir saniye geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar orta sahayı güçlendirmek istiyorum ben hücum olarak. Hakan Çalhanoğlu yazacağım. seksenlik mi alsam doksanlık kartına param yeterse doksanlık kartını alacağım. Eğer yetmezse normal kartını alırız. seksen üçlük, seksen altılık yetiyor. Hakan Çalhanoğlu seksen altı, altı yüz doksan altı bine hemen gelmeyecek arkadaşlar. Şurada şeyler var ya. Burada bir şey olmayınca hemen gelmiyor. Burada var. Şimdi seksen iki, ben seksen altılığını istiyorum ama ya. Bir en yüksek bir fiyatı verelim arkadaşlar. Olmazsa e, geri çarpı yapar, çarpıya basar. İstemeyiz. altı yüz doksan altı bine dedim. Biraz dursun, biz görevlere gidip gelelim. Belki satılır. Alırız. Hemen şuna yapalım. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın. Şöyle artık X P'leri önemsemiyorum. Şunu da alalım. Şimdi beş yüz jeton da buradan. Oldu mu? Olmadı. Tamam. Vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Pazara tekrar gideceğim. Pardon, burada değil. Emirlerim. Görü istemiyorum Hakan Çalhanoğlu. O zaman forvet kim var? Bir saniye. Ülke diyeyim.
Ee, Türkiye nerede? Hiç sevmiyorum bunu ya. Kaydet. Kalite. Seçkin usta. Pozisyon. Yok, pozisyon değil, ara dedim. Bakalım kimler çıkacak. Hakan Çalhanoğlu, Merih Demiral, Enes Ünal. Çoğunluk stoper değil mi? Stoper, kaleci. Kaleci değil. Burak Yılmaz var, seksenlik. Var mıymış? Hakan Çalhanoğlu'nun bu kartında da yok. Bir seksen ikiliğinde var. Bunu da ben istemiyorum. Çünkü arkadaşlar tekrardan yüksek kartını alınca şey olacak. Bardakçı falan var. O zaman bir saniye, Yılmaz'ın da mı bu şekilde var? O zaman arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? seksen ikilik Hakan Çalhanoğlu'nu satın alalım. Onayla. Çarpı dedim. Sonra Burak Yılmaz mı alsam? Umut Bozok. Evet. Hakan Çalhanoğlu geldi. Oyuncu ara. Bir saniye. Umut Bozok. O sanki Burak Yılmaz'dan daha iyi gibi geliyor. dokuz yüz otuz. Emirlerim. Tüm oyuncuları al dedim ve Hakan Çalhanoğlu hoş geldin. Başka da almayalım arkadaşlar. Para biriktirip daha iyisini alırız. Hemen kadromuza ekleyelim. Bu arada arkadaşlar Pro bir oldum. Şöyle nerede Hakan Çalhanoğlu? Dur, Moym iki oğlu M O olmuş. Yani bunun yerine Hakan Çalhanoğlu'yla beyazı değiştiriyorum ve Hakan Çalhanoğlu hoş geldin. Hemen dedikleri de beyaz alalım. Neredesin? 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 Ee, zamana göre diyeceğim. Burada. Gel bakalım.
Bu mesajları da hiç sevmiyorum. Evet, takımımız bu şekilde. Şöyle hemen bir görevleri de her şey Hakan Çalhanoğlu'nun. Tamam, her şey bunun olsun. Şimdi arkadaşlar yaz tatili Avrupa milli maçlar. Sıradaki maçım Çek Cumhuriyeti ile bir sıfır öndeler, ikinci kırk beş yarı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım bu takımla ne yapacağız? Hakan Çalhanoğlu'na çok güveniyorum. Ya keşke seksen altılarını alsaydık ya. İçime kurt gibi düştü o ya. Çünkü arkadaşlar yani Türkiye, Türk çok yüksek genli oyuncular yok. Onun için tekrardan bunların en güçlüsünü alacağız yani. Alacağız gibi duruyor. Evet, ikinci kırk beş dakika Çekya başladı. Burak mı? Aldık şimdi. İbrahimoğlu. Verdi Hakan Çalhanoğlu. Ne yapıyor bu? Vay Hakan. Oo, alıyordu bir de. Zorba, hayır hayır hayır. Almayacağım sandım ben onu. Maç yapıyorum. Offside bu arada. Bu takımı deneyeyim dedim. Tam gol atacağım. Şutu çekeceğim. Dondu. Biraz da videoya girdiğim içinden kaynaklanıyor. Bugün inşallah gelir kullanırım. Tamam, al bayrak. Hadi hadi hadi. Öf. Ne biçim bir şey oyunsun FIFA Mobile ya. Ver şunu. Kaptırmışız ki. Şimdi Yılmaz. Bıraktı Zorba. Orada İbrahimoğlu'na. İbrahimoğlu Güçlü'ye. Güçlü'den Çalhanoğlu'na geçmedi. İkili de Burak olarak okudum. Bu arada yine dondu. Tamam, Zorba alır. Nasıl alamadın? Yılmaz alır. Aldı. Verdi, verdi. Verdi. Bıktım arkadaşlar ya. Vallahi sırf oyunu bu yüzden oynamak istemiyorum. Şimdi örnekte gidiyoruz. Örnek. Güçlü'ye verdi. Güçlü vurdu bir bir. altmış birinci dakika, altmış birlik santraforumuz Güçlü atıyor.
Gümüş takım Çekya karşısında bir bir yaptı. Gümüş milli takım. Yani neresi faul hocam ya? Hakan vardı on numara değil mi? Neden yirmi numaraya girmiş? Allah Allah. Hocam faul var. Bana yaptı. İnşallah bana yapmıştır. Ha, offside'miş. Orada faul de vardı. Şimdi İbrahimoğlu'na hayır hayır Çalhanoğlu çıkamaz. Hakan. Hakan. Hocam elli kere bastım. Kaptırdık. Hadi Yılmaz. Al Yılmaz. Aldın Yılmaz. Nasıl ya? Sırf donmalar yüzüne var ya. Gol yedim. Şimdi İbrahimoğlu. Tekrar Çalhanoğlu'na. Hadi arkadaşlar. Atağa da aldım takımı. Daha neden atağa çıkmak için bekliyorsunuz? Bu arada aldık İbrahimoğlu. Verdi şimdi Çiftçi. O da güçlüye. Güçlü iki iki. Güçlü şov devam ediyor. Adlarını bilmiyorum. Soyadını söylüyorum. Çaktırmayın. Sadece kalecinin adını biliyorum. O da bir dönem galiba milli takımda oynadığından biliyorum. Şimdi tekrar Vydra. Kanattan geliyorlar. Pesek. Pesek. O nasıl isim ya? Şimdi Zorba aldı. Bak böyle zor, zorba gibi soyadın olacak. Zorba olma kanka. Şimdi verdik Zorba. O da Çiftçiye. O da İbrahimoğlu. Güçlü Hakan. Hakan. Hakan gidiyor. Hakan ya bastım elli kere. yetmiş kere mi basmam lazım illa? Sadilek. Pesek. üç atmamız lazım. Yılmaz. Hadi Yılmaz. Tamam zorba do, zorba do, zorba do, zorba da. Çok rahat. Çok profesyonel. Yılmaz'a çıkıyoruz. Yılmaz örneği gördü kaçtığını. Örnek çekti topu. Yavaş yavaş gidiyor. Güçlü. Döndü. Verdi. Batmaz. Batmaz. Aha. Batmaz. Olamaz dedim, aldı. üç iki öne geçiyoruz doksan artı ikide. Hiç alamaz dedim var ya. Ben bile gol nasıl attım şaşırdım. Ve ilk maçımızı böyle kazandık. Hihi. Sen beni mi yeneceksin? Ve maç bitiyor.
Aferin gümüş milli takım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın devamı için. Bu arada bunlar ne kadar birikti acaba? Bu kim? Avusturya. Bu kim? Ukrayna. Bu kim? Belçika. Belçika'yı severim. Öncelik Belçika'nın olsun. Belçika'da en sevdiğim futbolcu var arkadaşlar. Eden Hazard. Alacaktım da şimdi benim takımda daha fazla, daha yüksek reytingli oyuncular var. Bir T O T S kartı çıksa da alsak. Biriktirdim para. Evet. Gümüş milli takım. Ee, bundan önceki Dünya Kupası'nda çeyrek final, yarı finalde elenen Belçika'ya karşı. Ataal takımı. Axel Witsel. Eden Hazard. Hocam çok kısa. Lukaku. Namı der Lakaka. Şimdi Zorba aldı. Zorba bıraktı Hakan'a. Hakan çekti topu. Verdi İbrahimoğlu'na. O da güçlüye. Güçlüden batmaz'a Denayer. Hayır ya. Çok güzel gördüm. Dedim geçti herhalde top. Denayer. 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 Hadi alırsınız. Hadi İbrahimoğlu. İbrahimoğlu. Ben altmışlık değil seksenlik gibi oynuyor. Örnek çekti. Verdi Hakan'a. Hakan gönderdi. Courtois. Tamam Courtois anladık sensin. Şimdi çiftçi aldı. Verdi örneğe. Hocam o kadar kötü pas olur mu? altmışlık da olsan pasını düzgün verirsin. Bu arada giderse tehlike. Albayrak aradan Çalhanoğlu. Hakan. Axel Witsel'e efsane bir çalım. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan attı çalımını. Hakan Çalhanoğlu. seksen dokuzuncu dakikada. Ne yapıyorsun? Yakışıyor mu bu sana? Boksçu musun? bir sıfır. Evet. Belçika'da böylelikle yenildi. Hoppa. Gümüş milli takım yargıda atıyor. Kazandın. Devam et. Şimdi bayraklardaydı yanlış hatırlamıyorsam, oraya da bakacağım.
Evet buydu. Ya. Bu şimdi mi hatırlanır ya? Burada elli bin jeton varmış. sekiz yüz altmış küsür para vardı. Onu dokuz yüz küsür yapıp Umut Bozok'u falan alabilirdik. Kaç kaldı? iki bin dört yüz elli kaldı. Burada ne veriyor? Stoper. Burada ne veriyor? Orta saha. Hadi bismillah. Hadi bak. Videodayız. Olası ödüller. Olası ödüller. Olası ödüller. Büyü yaptık. Olası ödüller geliyor. Hackman. Çok güzel olası ödül. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel olası ödüldü gerçekten. Hmm, aynen. Şuradan diğer kadroyu aktifleştireyim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.